Tarımda bor mucizesiyle tanışmanın vakti geldi. Aynı tarladan daha fazla ve daha sağlıklı ürün almayı kim istemez? Ama nasıl? Bor ve azot elementlerinin mucizevi birleşimi Borekor gübre sayesinde. Topraktan uygulandığında köklerdeki çürüme azalır. Toprağın pH değerini düzenler. Besleyerek direncini arttırır, mantar hastalıklarına karşı koruma sağlar. Düzenli Borekor uygulamasıyla hücre gelişimi ve kök sayısı artar. Borekor demek daha sağlıklı gövde, daha çok çiçek ve tomurcuk, kalite ve verimde büyük artış demektir. Soğuk iklim koşullarından korkmaya son. Raf ömrü uzun, kaliteli, sağlıklı ürünler ve %25 daha fazla verim için Borekor Gübre. Tarımda bor mucizesini kaçırmayın. Borekor, çiftçinin yüzünü güldüren gübre.